Kaldık. Kuş kaç saattir havada?
Tamam. 1 saat 10 dakikadır havada abi. 9. sefer. Şu an.
Bir de 2 gündür uçurmuyorsun değil mi?
2 gündür uçmuyormuş. Zaten inmelere geliyor da inşallah. İndiririz.
Oradan
Abi bu uçurmak akıl işi değil ya.
Oradan girerse abi içeri girecek.
Gel.
Abi işte buradan kuşu göremiyoruz ki. Mustafa.
Oraya mı geçecek?
Ya şu kümesin köşeye geçeceksin.
He, ileri doğru gideceğiz biz.
Tamam.
Ben çok kuşun dibine geldim abi.
Kümesin arkası var ya.
He, oraya geçeceğim şimdi. Musa erkekti değil mi bu kuş?
Erkek abi, Arap erkek.
Arap erkek.
Eke. Eke başladı.
Eke başladı. Şşş.
9-10 aylık bir eke yavru abi.
Güzel, 20-25 metresi var. 20-25 metre gidiyor. Kaçıncı seferi bu?
13 yaptı abi. Bazen 40 metreleri buluyor. Bazen 15'te bırakıyor.
Yo, ben görüyorum kuşu da. Aleykümselam Halil abi. Vallahi abi öyle bir geldik şimdi. Yani geldik derken zaten buradaydık. Bu kuş bir saattir falan da havada da. Abi dedi, eğer vereceğimiz abimiz varsa dedi, bak da dedi, hazır ekeye başlamış kuş dedi. Şöyle bir çekelim de. Gezmeleri mezmeleri kuşun güzel normalde. Epey bir gidiyor. Geziyor meziyor. Bu kuşu da burada başlattı kardeşim. Dernek gibi bir yerde.